Düzeldin değil mi Bulut?
Zaten.
Gel bakalım. Ay. Bak şimdi bak. Dur. Al bakalım tavuğunu.
Ben de geleceğim, geleceğim.
Yürü Üllü abla, düşme kafasına Bulut'un. <laughs> Bulut dur. Düşme Üllü abla.
Nasıl geleceğim?
Normal geleceksin hadi. Dur ışıkla bak bakalım Bulut hapını düşürmüş mü? İlacını. Bulut'um bak. Bunu ye. İçinde şey var, tüy çıkarıcı ilacın da var. Onu da yut, tamam mı? Sakın onu düşürtme bak ya. Işık tutayım da ben. Yaramaz Bulut. Beni mi ısıcak kız? Düşürme sakın içindekini. Benim de giymem gerekiyor yanında. Ye burada. Tamam, hapı da yuttun mu? Bittiğine göre hapı da yutmuş olmalısın içine sakladığımız. Aferin benim Bulut'uma. Bitti. Üllü ablası girdin değil mi sen? Bulut'a tut bunu. Ben yenisini getireyim.
Oh.
Bulut'um, Bulut'um. Üllü ablası çık bakalım. Üllü ablası Bulut sen de çık. Bulut gir içeri. Gir. Gir. Al bakalım tavuğu. Mantılar keyfine bırakıyoruz Bulut'un. İstiyorsanız yiyin, istemiyorsanız yemeyin. Bulut memişlerin büyümüş. Hele böyle sırtını kedi gibi kabartınca daha çok çıktı. Ah benim Bulut'um annemi olacak Bulut'um. Bulut hangi kulübeye yavrulacaksın? Buna mı öbürüne mi? Öbürüne yavrula Bulut'um. Burada delik altı bunun, deliğe düşerler. Bak poposunda ye tavuğun. Al bakalım bu tavuğu da.
Al bakalım bu tavuğu da. O kalan mantılar da senin keyfine kalmış Bulut Hanım. Mantılar da istiyorsan yersin, istemiyorsan yemezsin. Bulut nasıl yiyorsun kız yavaş yavaş. Ah benim küçük Bulut'um. Şapır şapır yapıyor ağacını. Tamam, şimdi poposu kaldı. Popoyu da yut. Poposunu da yut Bulut tavuğun. Bak popoyu yutmadı. Abla bak poposunda tavuğun tüyleri var ya. Onu tekte yutmamaya çalışıyor da yuttu şu anda. Bulut Hanım bak mantıyı da keyfi şeyinize kalmış bir durum. İstiyorsanız yiyebilirsiniz. Aksın var. Yok ki mantıyı yemeyecek, yaladı bıraktı. Tamam Bulut Hanım. Öyleyse bunları isterseniz yersiniz, istemezseniz yemezsiniz. Hadi görüşürüz. Çamurlu değil. O senin. Özel tablasını sen hadi resmini çekeceğim. Bak bana. Zeyno. Şu acık otluk tarafa geç. Tamam, çok güzel çıktı. Zeynep abla günden güne daha tırmanışlarımızı zorlaştırmaya devam ediyoruz. Şuraya tırmanacağız.
Ben oraya çıkamam.
Ya abla ya. Önde diyorum ya. Önce dikenli bir yerden geçeceğiz. Hop, bir dik Bulut burada dikkat etsin. Ah küçücük ağaçlardan geçti. Çok zorlu bir tırmanış olacak abla. Ya yılan yerse seni.
Hayır abi.
Tamam, açık yola girince yılan mılan kalma.
Hı?
Ya sen Bulut'a bırak işi. Bulut'a bağlayayım mı seni?
Dur bakalım Bulut çıkabilecek mi? Hamile olmasa çıkardı da abla. Hamileyken.
Orada boru var, kafamı da bok suyu inecek.
<laughs> Ya bu yapalım.
Neden orada boru var?
Laham borusu laham.
Bak laham borusu işte.
E, tamam.
Bok suyu inecek.
Ya abla çalışmıyor. Abla çalışmasa bura niye düz kalsın böyle? Su aktığı için bura düzleşmiş işte.
Bekle bari be.
Daha yukarı çıkarız da eldiven lazım abla, in hadi. Çok dikenli tel. Ay dikenli tel diyorum diye. Otlar var.
Hadi.
Yukarıdan bir ses geliyor.
Hadi.
Hadi kapatıyorum. Dur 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 buradan aşağıya. Gel bak bana. Çekiyorum 3 2 1. Çektim. Bulut çekiyorum 3 2. Bulut çekiyorum deyince kaçtın.
Hadi iniyor.
E, tamam. Gülümse. Tamam ben buradan ekran görüntüsü alırım. Hatta bir tane de şöyle çekeyim.
Bekle be, bir de gelmeyecek araba.
Aferin Arap'a. Çek, git, git, git ablası. Konuşamadım. Çek ablası Arap orada. <laughs> Fırsana Zeynep abla, kaçırdın Arap'ı. Bulut. Bulut ot yiyor.
Melek.
Ah abla çekiyorum. Çektim. Tamam bir yıl çektim. Ah benim küçük meleğim, dikenler batacak kıçına. Niye girdin sen buralara?
Arap size ne yapıyorsunuz be?
Ne yapacağız Zeynep abla, hadi eve dönelim.
Diken nerede?
Geçen gün tırmandığımız borulu yoldan. Bunun içine girdi. Dur nereden çıkacak melek? Boruya girdi. Melek. Zeynep abla borunun içinde şu an melek. Hı, çıktı. Gördün mü Zeynep abla meleği?
Ne?
Borunun içine girdi az önce. Çıktı sonradan. Yaramaz. Ah oradan da başka deliğe girer. Fındık faresi. Sen de değil mi Yasin?
Hı.
Tamam abla onu yüksek bir yere koy.
Ben bunu eve götürüp babama vereceğim.
Babana mı?
Hı.
Ne yapacak abla yerde buldun Yasin'i baban?
Şey yapar, bir şey koyar, ne yapar bilmiyorum.
Beni çek, beni kurtar yani. Tut beni. Abi kayıyorum Zeynep abi. Oh. Zirveye çıktık Zeynep abi. Hoppala.
Ben 7 yıl önce çıktım.
Aç bakalım bir içini.
Yani.
76. sayfa.
Tamam abla. Bak Arap'a kara bir nokta gibi orada. Melek yine deliklerin içinde. Çok sıcak, hadi abla onu bak. Dur şurada bir şey, bir yer var. <laughs>
Abi çek.
Çekiyorum abi şey. Abla şey, Arap şeyin yüzünden yoruldum. <laughs> Bulut, bulut, bulut.